Eğlence sektöründe iş yapan bir adamdan sevgili olmaz.
Yani Bodrum denince biliyorsunuz ki Zeki Müren anılır ama e, şu an şu an güncelde de Fedon.
Sonra da fedon mu diyeceğiz? Bir kadeh içkiyi beleş içsin diye e, her şeyi yapabilecek kadınlar da biliyorum kendim.
Şu an gece kulübü piyasası otuz plus insanlar için biraz ölmüş durumda.
Derler ki en favori beş mekanını isteriz.
iki bin yirmi yılında bir pandemi diye bir restoran açtım. Taşa tutuldum biliyorsun.
A N N Türkiye YouTube kanalına, İrem'le Başbaşa programına hoş geldiniz. Benim konuğum, bugünkü konuğum Kemal Üşenmez. Kemal benim normalde çok yakın arkadaşım. Ee, ama şimdi çok ciddi bir sohbet <laughs> yapacağımızı düşünüyorum. Umuyorum.
Ne kadar başarırsak.
Umuyorum. Aynen öyle. Ben seni çok iyi tanıyorum. Çok yakın arkadaşız ama tabii ki tanı- tanımayan insanlar da var. Birazcık kendinden bahseder misin bize?
iki bin beş yılından beri yeme içme sektöründeyim. Uluslararası markalarla ciddi işbirlikleri yaptık. Ee, şu anda da malum biliyorsun üç tane markamızla yolumuza devam ediyoruz. E, turizm sektöründe faaliyetlerimiz bir şekilde devam ediyor. Mevcut gündemde de farklı olarak kozmetik işlerine girdik.
Gireceğim o konulara.
E, ajanslarımız var. E, biz de çağa ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Peki bu eğlence sektörüne nasıl girdin? Sen de gezmeyi çok seven bir tip miydin de aman ben para da kazanayım mı dedin?
Yani aslında eğlence sektörüne hepimiz biraz meraktan, biraz o şaşa ve popülariteden beslenmek için biraz da girmiş bulunuyoruz.
Tabii.
En azından kendi adıma öyle.
Tabii.
O dönem lise, lise, lisenin son dönemlerinde işte saat on dokuz ile yirmi üç arasında akşam partileri yapılırdı. Ve tabii yaşımız da on sekizden küçük olduğu için birkaç partiye gittikten sonra ve birkaç arkadaşımı götürdükten sonra oradaki partiyi organize eden arkadaşlarım Kemal'cim şu on bileti de sen sat arkadaşlarına diyerek beni böyle bir teşvik ettiler.
Hmm.
Tabii ben de e, o dünyanın içerisine girdiğimde zaten hani ben bu dünyaya aitim ve bu sektörle ilgili bir şeyler yapmalıyım diyerek bir kariyer planlamasını kafamda tabii ki yapıyordum. Bu arada Borusan mezunuyum. <laughs> Liseyi Borusan, Borusan'da okudum.
Bir de.
Otomotiv sektörü yani alakasız.
El alaka olmuş hakikaten.
Sonrasında o on bilet yerine otuz bilet sattım. Sonra elli oldu. Sonra partiyi birlikte organize edelim de oldu. Sonra kendi partimi yaptım. Sonra mekanlarla anlaşıp oralarda çeşitli partiler, bir organizasyon ekibi, işte P R ekibiyle birlikte derken sonrasında işte mekanlardan hani bizim ekibimizde çalış, işte rezervasyonlarımıza bak vesaire gibi. Geçen süre zarfında da kendimizi geliştirdiğimize inanıyoruz. E, yaptığımız işler, e, nacizane başarılarımız da bunu zaten tasdikliyor.
Evet, biliyorum.
E, şu an geldiğimiz noktada e, bir Yunan restoranım var. E, ismi Ayas. E, Bodrum Yalıkavak'ta biliyorsun Fedon Baba'yla çalışıyoruz.
Hı hı.
Kendisine de buradan çok selamlar iletelim.
Biliyorum. Aynen, ben de Teo'ya da ona da.
Sonrasında iki bin yirmi bir yılından beri senin de müdavimin olduğun, seni küfelerle eve taşıdığımız Small var.
<laughs> Terbiyesizleşme ya.
<laughs> Orada da canlı müzik yapıyoruz biliyorsun ki. Bu şekilde devam ediyoruz sektördeki faaliyetlerimize.
Fedon deyince tabii ki bu arada Fedon'la farklı bir işbirliğiniz olduğunu biliyorum ben.
Evet.
Fedon denize düşünce ne oluyor? <laughs>
Yani Fedon şu an yediden yetmiş yediye zaten Türkiye'nin tanıdığı, sevdiği bir isim. Özellikle bronzluğuyla ilgili tanınıyor biliyorsun.
Aynen. Çok acayip.
Ve hani Bodrum'da da farklı bir noktada. Yani Bodrum denince biliyorsunuz ki Zeki Müren anılır ama şu an şu an güncelde de Fedon gerçekten Bodrum'a denize atladığında okey artık yaz geldi ve sezon başladı olarak insanların yıllar içerisinde artık geliştirdiği bir tepki var.
Sonra da Fedon mu diyeceğiz? Evet, çok enteresan.
Çok da güzel. Biz geçtiğimiz yıl Ayas'la ilgili tanıştığımızda oğlu vardır Teo, ayrıca da menajeri, menajeri ayrıca.
Arkadaşım, aynen.
Ee, işte şu tarihte sahneye çıkarız, şu hafta sonu yaparız, hafta içi yaparız derken işte bronzluk vesaire Fedon Baba işte benim de yağ çıkartmak hayalim deyince tabii ki bendeki o girişimcilik ruhu e, konu kapanmıştır baba ve beş dakika sonra sözleşmeyi imzalayabiliriz.
İlk Fedon baba mı sana söyledi yağ çıkarmak istiyorum diye?
Tabii tabii zaten o artık yıllardır kırk yılın üzerinde bir bronzluğu olduğu için yaz kış on iki ay ki hala ben de meraktayım.
Çok evet, çok.
Çünkü yağın içerisinde ürettiğimiz bazı içerikler onun özel imza içerikleri. Ee, sohbet esnasında böyle bir şeyden bahsetti Teo. Dedi bizim de yağ gibi bir hayalimiz var. Babamın e, bronzluğu biliyorsun ülke çapında biliniyor. İnsanlardan çok tepki var. İşte Fedon Baba yağ çıkart, işte güneş yağı senin yağından sürmek istiyoruz gibi. Öyle bir konuşma esnasında e, hemen kafamda yanan bir ampulle e, bu işe de girmiş bulunuyoruz. Bu sene ikinci sezonumuz.
Biliyorum, evet.
Çok güzel tepkiler arıyoruz. Ürünümüz tabii ki e, Sağlık Bakanlığı onaylı, e, birçok e, laboratuvar testlerinden geçen profesyonel bir ürün.
Sadece güneş yağı mı yoksa nemlendiricisi, after sun'ı falan filan da var mı?
Şöyle bizim e, dört adet ürünümüz var. E, ekstra bronz dediğimiz artık Fedon bronzluğunu isteyen e, cilt tiplerine uygun.
Zenciye bağlıyoruz.
Bir standart şeyimiz var. Çünkü her insanın cildi farklı olduğu için herkese uymuyor. Onun dışında da bir de koruma yağımız var e, hassas ciltler için.
Hmm.
Şu an bu şekilde ikinci senemizde emekleyerek markayı büyütüyoruz. Devamında da e, güzel ürünler peşinden gelecek.
Kemal'cim, eğlence sektöründe ben de var olan biri olduğum için bu işleri iyi biliyorum. Kadın olarak benim kendi zorluklarım zaten var. Erkeklerin çok fazla zorluğu yok ama eğer hayatında biri varsa bence biraz sıkıntı oluyor. Ben hep şeyi savunuyorum. Eğlence sektöründe iş yapan bir adamdan sevgili olmaz diye bir şey savunuyorum. Senin senelerdir koruduğun bir ilişkin var. Nasıl yapıyorsunuz bunu siz?
Yani orada aslında e, erkek açısından baktığımda kadın karakteri çok önemli. Gerçekten e, hayatındaki insanın kendine olan güveni, özgüveni, e, saygısı gerçekten çok önemli. Çünkü dediğin gibi e, eğlence hayatında, yeme içme sektöründe, turizm sektöründe Diğer sektörlere göre biraz daha fazla insanlarla match ve iç içe olmak durumunda kalıyorsun.
Aynen, bir de hayatım,
Ve tabii bizim işimizde, böldüm seni istiyorsan.
çok özür dilerim lafını kesiyorum.
Ha.
Hani on sekiz senedir bu sektördeyim. Ben bir kadeh içkiyi beleş içsin diye e, her şeyi yapabilecek kadınlar da biliyorum kendim. Yani sen de bunları denk geliyorsundur.
Ben hiç öyle biriyle tanışmadım ama.
Hı, eminim denk gelmemişsindir.
<laughs>
Evet, bir ben denk geldim. Hayır olsun inşallah. Bedava beleş yaşa- yaşayanlara zaten ayrıca gireceğiz biraz sonra gene de.
E tabii, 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 tabii.
Böylesi de var ama mekan sahibi olmak acayip bir tit gibi kadınlarda. Çok acayip.
Evet, evet doğru.
Mekan sahibi. Ne oluyor mekan sahibi oluyor da yani?
Yani şimdi şöyle bir durum var. Ben de işte az önce de söylediğim gibi birçok sektöre göre biraz daha fazla insanların içerisindeyiz ve işimiz aslında network'e dayanıyor. Sürekli olarak güncellememiz gereken, sürekli yeni insanlar katmamız gereken bir işimiz.
Tabii.
Çünkü sektör bunu gerektiriyor.
Tabii.
Ki zaten bu network'ümüz dolayısıyla da birçok şeyi yapıyoruz. Şimdi sana bir şey söylesem işte atıyorum hastayım. Hemen bir doktoru arayabiliyorsun ya da işte e, koli ürettireceğim dediğinde hemen bir fabrika sahibini arayabiliyorsun gibi. Bence insanın kendisinde bitiyor iş. Ben gayet bu işi kadında olarak görüyorum. Kadın oradaki özgüvenini ve saygısını koruduğu sürece e, bir problem olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki iki tarafın da birbirine olan özverisi ve saygısı da çok önemli.
Bir de özveri de tabii. İkinizin de tabii. Kesinlikle. Peki sence canlı müzik mi, kulüp mü yoksa restoran mı? Bu sektörde daha iyi iş, daha temiz iş. Bana göre restoran zaten de daha çok kazandıran ve daha temiz iş.
Yani ticari tarafla kişisel bakış açım farklı. Ticari taraftan baktığımda biraz daha e, restoran ve gastronomi üzerine bir yatırım planım var yeni dönemde.
Hı.
Birkaç markamız da var, bunu da biliyorsun. Yakın zamanda hayata geçireceğiz.
Biliyorum.
Ama e, ticari olarak değil de sektörel olarak konuşmam gerekirse kulüp diyorum. Çünkü benim şu an iki bin beşten bu yana işte kulüpçülükle başladık. Gece kulüpleriyle başladık.
Hı.
Ee, şu an bulunduğumuz lokasyonda olan, e, İstanbul'un gözbebeği olan birçok mekanın olduğu bir semt burası, Kuruçeşme.
Tabii.
Ee, şu an kulüp işi ölmüş durumda. Canlı müzik seçenekleri çok fazla. Canlı müzik maliyetleri çok yüksek.
Çok.
Dolayısıyla bunun müşteriye, tüketiciye yansıması farklı. Mekan sahipleri her ne kadar eleştiriliyor olsa da en başına kendimden örnek vereyim. Karlılık inanılmaz derecede dipte. Ee, hem insanlar şikayet ediyor, hem para kazanamıyorsun, hem e, gitmesi gereken bir düzen var. Dolayısıyla sıkışmış bir durumda şu an canlı müzikte sektör. E, tabii sanatçı kaşeleri de bunun için en önemli faktör.
Aynen.
Ama sanatçıya sorduğumuzda da orada da farklı e, varyasyonlar var. Eminim birkaç bölüm sonra da alacağım bir sanatçı arkadaşın buna da açıklık getirecektir. Yani sanatçılara yükleniyoruz aslında bu kadar rakamlar alınır mı vesaire diye ama e, sanatçıyla da konuştuğunda alt kadrosu, orkestrası, asistanları, e, kolay bir iş değil müzik ki sen içerisindesin zaten sektörün.
Aynen. Orkestrama şu kadar veriyorum diyor. Aynen. Tabii. Aynen.
E, keşke gece kulüpleri biraz daha revaçta olsa, e, keşke eskisi gibi gece kulüplerine hala gidebiliyor olsak. E, bu jenerasyon değişimiyle de biraz tetiklenen bir durum. Şu an gece kulübü piyasası otuz plus insanlar için biraz ölmüş durumda.
Kesinlikle. Tabii canım, ben kızımın gittiği bazı yerler var mesela. Herhalde gelmezsiniz diyor mesela. Hani herhalde gelmeyiz diyorum.
Evet.
Ne diyeyim <laughs> yani, herhalde.
<laughs> Belli olmaz.
<laughs> Yok yani. Peki Bodrum mu Çeşme mi?
Tabii ki Bodrum. Bir Çeşmeli olarak, Çeşmeci olarak sana bunu söylemek biraz acı verici ama.
Neden? Evet. Burada bir Çeşmeli, burada bir Bodrumcu diye.
Evet. Yani ben on beş yıldan fazla bir süredir yazları zaten faaliyetlerim dolayısıyla, işim dolayısıyla zaten hemen hemen her yaz Bodrum'dayım. Bir iki sezon bu Çeşme'ye gittim.
Çok özür dilerim, lafını kesiyorum. Ee, pandemiyle mi başladı senin Bodrum? Pandemi denilen bir mekanla alakanız vardı diye biliyorum. Pandemi zamanı mı açıldı orası? İlk Bodrum maceranız öyle mi başladı?
Yok, ilk Bodrum maceram e, Bianca Beach'le birlikte başladı.
Hmm. Figenler.
Ee, yani sevgili sevgili Emre Bey, e, Figen Hanımlar doğrudur.
Emre Ergani. Aynen.
E, orayla başladı. Devamında da işte iki bin yirmi yılında bir pandemi diye bir restoran açtım.
Hı.
E, taşa tutuldum biliyorsun. Ama orada aslında vurgulamak istediğimiz şey e, bu bir hastalık ve buna yenilmememiz ve mücadele etmemiz yönündeydi.
Evet.
Ve açılışımızdaki belli geliri de ihtiyaç sahiplerine, o dönemdeki sağlık çalışanlarına vesaire yaparak aslında bunu bir P R çalışması ve sosyal sorumluluk haline getirdik. O dönemde biz e, Mart ayındaydı. Bodrum'da ilk kazmayı vurduğumuzda inşaatımıza ve tadilatımıza ilk vakamız vefat etmişti Türkiye'de. E, herkes diyordu ki yani Kemal saçmalama, insanlar sokağa çıkamıyor, deli misiniz, ne yapıyorsunuz?
Hmm. Ya.
Ama sonrasında tabii ki her şeyin bir gün geçeceğini düşündüğüm için o, o noktada bir ileri görüşlülük yaparak biraz risk aldık.
Çok büyük bir risk hem de.
Sonrasında da ilk açılan, e, yasaklar kalktığında da ilk açılan mekan bizdik. E, devamında işte sevgili Deha, e, Rubato, e, Linet gibi isimlerle çalıştık o yaz sezonunda.
Hı.
Ve çok keyifli, e, çok güzel bir sezonda geçirdik. Devamında oradaki bazı ruhsatsal problemler, işte oranın bir otel yanında olmasından sebep e, devam edemedik ama pandemi markamız hala e, kenarda köşede duruyor. İkinci bir pandemi bekliyoruz.
Ay tövbe tövbe, Allah korusun.
<laughs>
O zaman Ozan da bizim, e, Ozan Özkaran vardır, ortak arkadaşımız. O da pandemide birlikte miydiniz siz o zaman?
Birlikteydik e, ama iş olarak birlikteydik.
<laughs> Kendisini de aslında evet çok sevgiler.
<laughs> Kendisini çok severiz. Buradan sevgiler, selamlar.
Onu da aslında bu e, söyleşiye düşünmüştüm ben. Belki bir gün gene ikimiz birlikte yaparız.
Ama masayı biraz şey yapman lazım. Bu mezeler geniş tutmanız lazım.
E, geniş tutmamız lazım. Evet aynen, kendisine yetmeyebilir diye. <laughs> Bir de bir de şey sormak istiyorum. Ben buna çok e, karşıyım açıkçası.
Ne kadar çok soru sordu ya.
Cebine parayı alan Diyor ki ben de bir mekan açayım ya.
Evet.
Ya otel ya butik otel.
Ya kulüp.
Kulüp.
Yani kulüp derken işte canlı müzik, gece hayatı diyelim ona.
Canlı müzik ne olursa olsun. İlla bu sektöre girecek, mekan sahibi olacak.
İşte az önce söyledin ya, insanların gözünde, e, tabii belki biz de bundan gizli gizli besleniyor olabiliriz ama hani mekan sahibi olma egosu diye bir şey var abi. Tabii eskideki, eskiden olduğumuz mekanlar, şu an bulunduğumuz bu senin restoranın olduğu bu yapı gibi e, binlerce kişinin girdiği mekan bile olmasa insanlarda öyle bir mekan sahibi egosu var.
Çok acayip.
Bunu da tetikleyen şey işte o insanların mekan sahibi, işte işletmeci falan algısındaki o popülerlik. Ama teknik olarak baktığında işte bir e, örnek veriyorum.
Çok enteresan.
Böyle arkadaşlarımız da var. Yine kimse alınmasın. Arada iğneliyorum herkesi.
Tabii.
İşte atıyorum tekstil sektöründen böyle bir sektöre geçmiş, otomotiv sektöründen böyle bir sektöre geçmiş olan insanların çoğu gerçekten bu sektörde kendi asıl sektörleri kadar bir kar marjını artık olmadığını anlamaya başladılar. Ve özellikle yazlık mekanlarda, Çeşme'de, Bodrum'da sezonluk işte otuz tane yeni markanın gelip sezon sonunda kapanıyor olmalarının asıl sebebi de bu.
Tabii. Tabii.
Çünkü bir planlama olmadan işe giriliyor. Bir fix menü ücreti hesabı yapılıyor. Kira bu kadar, fix menü bu kadar, ondan bu kadar satarsak o falan. Ama evdeki hesap çarşıya uymuyor.
Aynen.
Dolayısıyla herkes bildiği işi yapmalı veya bilen biriyle yapmalı.
Aynen. Şimdi ona geleceğim. Şimdi senin reklam ajansın olduğunu biliyorum. Birlikte de çalışıyoruz zaten keza uzun süredir. Şöyle bir şey var. Ee, bana da ben de P R'cı olduğum için bana P R, sosyal medya ve basın işleriyle ilgili durmadan işte İrem şurası açılıyor bir lansman yapar mısın? İrem şöyle şöyle falan. Ben teklif yolladığım zaman mekan sahipleri genelde şöyle diyor. İrem Hanım çok masraf yaptık bu mekana. Çok güzel, harika. İşte Alaçatı'da, orada, burada falan. Ama biz hiç e, böyle bir hizmet için bir bütçe ayırmadık ki diyor adam bana. Yahu sosyal medyasız, P R çalışması yapılmadan o mekanı müneccim mi insanlar nereden bilebilir yani? En çok bütçe ayrılması gereken şey olduğuna inanıyorum. Siz bu durumda sosyal medyayı nasıl kullanıyorsunuz? Ne güzel soru sordum.
Yani anlattığın örnek kaleciyle karşı karşıya kalıp şut çekmeyi unutmakla aynı şey. Yani her şeyi yapıp oraya gelene kadar her şeyi yapıp o noktadan sonraki çalışmayı unutmak ki bunu zaten seninle de çok yoğun şekilde tartışıyoruz, fikir alışverişi yapıyoruz.
Evet. Tabii.
Yani günümüzde o kadar çok fazla seçenek var ki yani şu an gerçekten şu son on beş yıla baktığımda böyle bir gözümde canlanıyor bir arabesk furyası, devamlı bir yeni nesil meyhane tarzında e, yemekli eğlence diyeyim ben ona. Yemekli müziğin eşleştiği, D J performansının eşleştiği konseptteki mekanlar ki hala devam ediyor. Bana göre o iş öldü.
Tabii.
E, ki biliyorsun Ayla'da beş yıl boyunca çok ciddi işler de yaptık e, Fairmont'ta.
Biliyorum tabii.
E, o noktada yani şöyle bir durum var.
En önemli detay aslında kendimizi tanıtmaya harcayacağımız detay. Tabii ki içerideki mutfağın lezzeti, sunumu, hizmet kalitesi, diğer detaylar. Yani aslında baktığında bir işletmeyle alakalı hem ajans tarafından hem de bir işletmeci, mekan sahibi olarak baktığımda aslında iki tarafta da çok önemli trikler var. Hani herhangi bir şey ikinci plana atılabilir demiyorum. Bizim işimizin de maalesef gerçeği bu. Her şey çok önemli. Çünkü bu bir ahenk kombinasyonu.
Tabii.
Dolayısıyla ya işte ben reklama çok para harcadım ama sunumlarım çok iyi olmasa da olmaz. Sunumum çok iyi ama reklam yapmama gerek yok. Böyle bir algı maalesef şu an hala oturmuş değil.
Değil.
Biz hala ajans tarafında birçok markayla işbirliği yapıyoruz. Birçok markaya danışmanlık, sosyal medyası, eventleri, birçok hizmet veriyoruz. Prodüksiyon hizmetleri de veriyoruz.
Hı hı.
Ama hala insanlar ya şey diyor işte yani buradaki ya ne olacak işte iki saat gelip çekeceksin zaten ne olacak, ama işte o kameraya senin ödediğin o rakamı, senin oradaki verdiğin emeği, şu an işte bu çekimi yaparken kullanacağın o gözün, göze ait olan know-how'ı kimse planlamıyor.
Tabii verilen emek hiç hiç umurları değil insanlar. Tabii.
Bir kamera aldın geldin sanıyorlar.
Tabii so- hem onu zannediyor hem de sosyal medya hesap yönetimi için de bütçe şu kadar diyorsun adama. Adam diyor ki ay bizim benim halamın çocuğu var diyor. Genç diyor, ona veririm hesabı, o hesabı yönetiyor.
Aynen, aynen.
Oldu yani.
Ya ki zaten işte bu, bu bakış açısı olduğu için zaten işletmelerde sürdürülebilirlik olmuyor. Yani baktığın zaman köklü işletmelerin çoğu mimarisine, mutfağına, hizmetine öncelikle çok ciddi yatırımlar yaparlar.
Profesyonellik başka.
Ve devamında reklamla ilgili de çok ciddi ayrılmış bütçeleri vardır. Yani başarı, başarı kombinasyonu dediğimiz şey bu.
Normali bu, olması gereken bu. Tabii ki.
Mekanı açtım, her şeyi yaptım. Sanatçı da çıkıyor. Okey, niye müşteri yok? Yani dediğin gibi insanların seni biliyor olacağı bir mecraya ihtiyaç var.
Tabii.
Günde önünden beş bin kişi geçmiyorsa yürüyerek ya da arabayla, orada ilgi çekici bir şeyin yoksa ki bu bile yeterli değil. E, sosyal medya günümüzde zaten e, birçok şeyin yerini almış durumda.
Tabii ki.
Bugün en mikro işletmeden en büyük holdinge kadar insanların veya işlerini e, tanıtabildikleri evimizde ve elimizde olan tek reklam aracı sosyal medya ve gün geçtikçe de önemi artıyor.
Tabii. Katılıyorum. Hayatımız sosyal medya ya.
Evet.
Peki, ee, sonlara geliyorum artık. Gece hayatında yaşadığın en komik olay nedir mesela? Mutlaka çok vardır da.
Yani yani yüz tane olay var ya. Şu an böyle bir düşündüğümde
Yani Ozan'la ilgili var mı mesela? Yani bana göre Ozan'la ilgili olan kesin çok komiktir diye aklıma Ozan geldi.
yani sahneye falan çıkıyordu o. Tabii her anı komik onun da. Şu an böyle düşündüğümde sizle geçirdiğim anlar gerçekten çok eğlenceli oluyor. Keza Ali sen bir araya geldiğimizde kıyametler kopuyor.
Aynen.
Yani aslında ben şuna gülüyorum.
Biraz böyle şey sarkastik cevap vereceğim buna. İnsanların gece konuştuğu şeyleri sabah unutuyor olmasına çok gülüyorum. Yani gece gerçekten çok ayrı karakterlerle karşılaşıyoruz günlük hayatlarının dışında.
E tabii. Tabii.
Bana sorarsan gece hayatında olan insanlar olarak gelen insanlardan bahsediyorum yani işletmeci tarafından. İnsanların gerçek yüzüyle bir tek biz tanışıyoruz.
Kesinlikle öyle.
Yani bence komik olan da bu.
Kesinlikle. Aynen öyle. Katılıyorum. Kemal'cim, Z kuşağından gelen bazı sorular var. Ee, şimdi derler ki en favori beş mekanını isteriz.
Yani fiyat performans olarak konuşmam gerekirse Teşvikiye'deki publarımız şu an çok popüler ve fiyat performans olarak iyi.
Hı hı.
Ee, onun dışında tabii ki Burcu Ocakbaşı da çok keyifli görünüyor. Buraya da gelmelerini tavsiye ederim.
Teşekkür ederiz.
Ben de deneyimleme fırsatı buldum. Ellerinize sağlık, her şey çok güzel.
Biz teşekkür ederiz kuzum.
Onun dışında e, genel manada canlı müzik olduğu için şu an aslında biraz daha sokakta ol, olunan e, barlar popüler.
Evet, Teşvikiye'de bir yer var.
Teşvikiye olsun, keza Kuruçeşme, tabii tabii Kuruçeşme, Kadıköy bölgesi ki şu an Suadiye'de çok revaçta olan yeni mekanlar var.
İnanamıyorum. Kaldırımlarda gençler. Evet. Evet.
Bu bölgeleri e, tavsiye edebilirim.
Peki ben bir İzmirli olarak tabii çok git gel yapardım eskiden. Bir dönem bir Asmalı vardı. Bu Avrupa yakasından falan filan herhalde oralardan meşhur olmuş.
Evet, Asmalı Mescit.
Evet, şu anda da Asmalı Mescit hala aynı Asmalı Mescit mi sence?
Ya bir dönem genç kitle olarak bizler de dahil olmak üzere çok e, yoğun bir e, şey trafik yaşadık orada. Yani her mekan oraya açıldı, oraya bir yoğunlaşma oldu. Ama şu an oranın köklü mekanları hala hayatlarına devam ediyorlar. Ama popülerlikten beslenen popüler mekanlar birer birer kapandılar. E, ve şu an artık orası eski dinginliğine kavuştu.
Yazık.
Sakin diyemeyeceğim, hala hayatta ve canlı. Ama tabii bizim o, o zamanki popülerlikte değil.
Değildir tabii, evet. Şöyle bir şey soracağım. Bizlerin yaptığı bu eğlence sektöründeki bu işe meraklı çok genç var. Senin onlara bu konuyla ilgili bir önerin olacak mı? <laughs> Kaçın.
Yani tabii ki iletişim kabiliyetiniz yüksekse ve bu konuda gerçekten kendinize inanıyorsanız yapılabilecek en aktif, en insanla iç içe işlerden birisi.
<laughs> Aman diye.
Hatta zorluk tarafı da alkollü insanlarla iç içe oluyor olman ve onlarla ilgileniyor olmak, uğraşmak ki zaten bizim iş tanımımız bu, bu yapmak durumundayız.
Çok zor. Tabii.
Zor. Ama tabii ben biraz daha işin profesyonel tarafından ilerlemelerini tavsiye ederim. Çünkü gerçekten şu an yeme içme ve eğlence sektörü, hadi yeme içmeye geçiyorum, gastronomik olarak son dönemde gerçekten imza şef, imzalı res, imza şef restoranları çok revaçta.
Tabii.
Ee, Michelin Guide'a giren, Michelin yıldızı alan şeflerimiz çok revaçta, yükselişteler. Ee, hepsini tebrik ediyorum.
Ben de.
Gastronomimiz yükselişte bana sorarsan. Ama e, gece hayatıyla alakalı çok tavsiye edeceğimi söyleyemem. Ee, onun yerine birçok farklı sektörde kendilerini ifade edebilecekleri ve yine ön planda olabilecekleri birçok seçenekleri olduğunu düşünüyorum.
Katılıyorum. Belanızı mı arıyorsunuz diyorum yani.
Yani zor, şu an zor. Şu an çok zor.
Aynen öyle. Yani beli silahlı gelen adamla mı uğraşacağım?
Bence güzellik merkezi açsınlar.
<laughs> Evet, o konuya da birazdan gireceğiz. Bir sonraki konuğumda tekrar görüşmek üzere. Ayaklarına sağlık.
Öpüyorum.
Seni seviyorum.
Görüşürüz.
Çok sağ ol.